Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Miyuki boncuklarla peyote tekniğini kullanarak kolay bir yüzük denemesi yapacağız. Daha önce birkaç tane yüzük deneyimim oldu. Desenli de onlar. Yalnız bu sefer daha kolay uygulanabilir bir desen seçtim sizin için. İlk defa yapacak olanlar için de çok rahatlıkla uygulanabilir bir model olacak. 8 sıralı bir yüzük yapacağım. Fazla kalın olmasını istemiyorum. O yüzden iğneme 1 metre kadar bir ip geçirdim. Boncuklarım mat siyah ve altın rengi. Siz dilerseniz farklı renklerde kombinleyebilirsiniz. Şimdi peyote tekniğiyle yüzük örme işlemimize başlıyoruz. Öncelikle 8 tane siyah boncuk alacağım. Hemen sayarak alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şöyle bakıyorum, tekrar sayacağım. 8 tane siyah mat boncuğumu aldım. İpliğin sonuna doğru yürütüyorum. Buraya geldiğimizde bir kısa boy ip bırakıyoruz tutabilmek için ve parmağımıza şu şekilde doluyoruz arkadaşlar. Bir siyah boncuk alıyorum. Geldim. Birinci boncuktan değil, ikinci boncuktan bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Daha önceki videolarımda peyote tekniğinin başlangıcını anlatmıştım. İzlemeyenler için tekrar ayrıntılı göstermiş olayım. Şu şekilde oluyor boncuklar. Bir tane daha siyah boncuk alacağım. Yine birinciden değil, ikinciden geçireceğim. Şöyle parmağımla tutup göstereyim. Evet. İkinciyi de geçirdik. Başlangıç aşamasında bu boncuklara hakim olmak biraz zor. Ama örgü ilerledikçe daha kolaylaşıyor. Üçüncü boncuğumu da aldım. Sıradaki birinci boncuktan değil, hemen ikinci boncuktan şu şekilde geçiyorum. Daha sonra bir siyah boncuk daha. Yine birinciden değil, şöyle göstereyim, ikinciden geçiyorum.
Ve bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha düzeltelim. Boncuklar oturduğunda şu şekilde oluyor. Buraya hemen örgüm sıkı olsun diye örmeye devam ederken sondaki boncuklar gevşemesin diye bir ya da iki tane düğüm atıyoruz. Normal düğüm. İki tane attım. Şimdi daha sıkılandı boncuklar. Şu şekilde görebilirsiniz. Yine biraz siyah devam edeceğim. Yani örneğe bu örnek için örneğe nerede başladığımız çok önemli olmayacak. Çünkü yüzüğü diktiğimizde, ipim takıldı bu arada. Yüzüğü diktiğimizde çevirdiğimiz zaman istediğimiz yerde kullanabileceğiz deseni. Şu şekilde geri dönüp bir tane boncuk geçirdim. Şimdi tekrar bir siyah, bir siyah daha. Şimdi bir siyah daha. Evet arkadaşlar, bir sıra daha örmüş olduk. Geri dönerken bir tane siyah boncuk alıyorum. Zaten peyote tekniğinde boşlukları doldurmak bizim yaptığımız şey. O yüzden örgünün mantığını çok çabuk anlayabileceğinizi, kavrayabileceğinizi düşünüyorum. Şu şekilde boşlukları doldurarak gidiyoruz. Biraz siyah devam edecek örgümüz. Daha sonra altın rengi boncuğumuzla örnek yapacağız. Bir üçgen koyacağız yüzüğün ortasına. O kadar fazla ayrıntılı ve zor bir model seçmek istemedim. Belki bir dahaki videolarımdan birinde desenli bir yüzük yaparız. Sizin beğenileriniz ve takipleriniz bunu yönlendirecektir arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi biraz siyah devam edeceğim. Düz siyah. Daha sonra birlikte altın rengi boncukla üçgenimizi yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, biraz ördükten sonra şimdi desenimize başlayabiliriz. Ben ortalarına denk geleceğini düşündüğüm bir uzunlukta başlamayı tercih ettim. Sizin için tekrar birkaç sıra daha siyah devam edeceğim.
Yüzüklerde uzunluk hesap ederken biraz daha normal yüzüklerinizden biraz daha uzun, yani biraz daha büyük yapabilirsiniz. Boncuk olduğu için biraz zor giriyor. Ama en sağlıklısı ördükçe, uzadıkça parmağınıza ölçerek yapmanız bence. Şimdi artık ben üçgenimizin köşesinden başlamak istiyorum. Burada. Burada bir tane altın rengi alıyorum. Daha sonra siyah devam ediyorum. Tekrar aşağıya kadar siyah yapacağım. 2, 3 tane siyah yapacağız. Sıkılayalım. Evet. Şimdi tekrar buraya bir altın rengi. 3 siyah, 1 altın oldu. Biraz önce yukarı çıkarken de 1 siyah, 3 altın yapmıştık. Şimdi tekrar bir altın, bir altın daha. Şimdi 2 altın, 2 siyah yapacağız arkadaşlar. 2 siyah oldu. Şimdi 2 siyah, 2 altın da aşağı doğru yapacağız. Yine ipim takıldı. 1, 2 siyah, Ve 2 altın. Şimdi 1, 2, 3 altın, bir siyah yapacağız. Üçüncü altın rengimizi yapalım. Bir tane de siyah yapıyoruz. Şimdi bir siyah, 3 altın yapacağız tekrar. Aşağı inerken bir siyah, 3 tane altın, ikinci altın. Zaten bu deseni yaparken çok bir şablona ya da takibe ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şuradan başladıktan sonra nereye altın rengi, nereye siyah gelecek zaten örerken tahmin edebiliyorsunuz. Ancak benimle birlikte örmek isteyenler olursa diye ben desen bitene kadar videoyu kesmeyeceğim. Şimdi tekrar 4 altın boncuk örüyoruz. Şimdi aşağı doğru da yine 4 altın boncuk öreceğim. Ve sonra üçgenimizin yarısını tamamlamış olacağız. Evet. Şimdi 4 altın örerek devam ediyorum. 4 tane altın boncuk yapıyoruz. Şimdi tekrar siyaha başlayacağız. Üçgenimizi daraltmaya başlayacağız yukarıdan aşağı doğru. Bir siyah ve 3 altın rengi yapacağız bu sıramızda.
3 tane altın rengi. Bu arada sizin de yapımını merak ettiğiniz modeller varsa yorumlar kısmına bırakırsanız sizin için videosunu çekebilirim arkadaşlar. Problem olmaz. Bir nevi nasıl yapıldığını öğretmiş olurum size. Şimdi altın rengiyle devam ediyorum. Yine 3 altın, bir siyah olacak. Aşağı inerken de bir siyah, 3 altındı. Siyah boncuğumu da geçiriyorum ve bu sırayı da bitiriyorum. Şimdi tekrar aşağı inerken 2 siyah, 2 altın rengi olarak örüyoruz. Yukarı çıkarken 2 altın, 2 siyah, tekrar. Aşağı inerken 3 siyah, 1 altın olacak. 3 siyah, 1 altın. Şimdi bir altın rengi, 3 tane de siyah bu sıradan yukarı doğru çıkarken örüyoruz. Üçgenimiz tamamlandı. Şimdi bir sıra tam siyah öreceğiz.
Bir sıra daha tam siyah örüyorum. Ve modelin bittiğini zaten bu sıradan sonra net bir şekilde görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu kısım parmağımızın tam ortasına gelecek. Şöyle. Yüzüğümüzü bitirmek için parmağımızı olacak şekilde, yani o uzunlukta sonuna kadar siyah öreceğiz. Sonra da dikme işlemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, örmeye devam ettiğimizde bu boylarda artık parmak boyumuza, yani ben kendi parmak boyuma yaklaşmış oldum. O yüzden şöyle sizinle de birkaç sıra daha ördükten sonra dikimini, yani birleşimini göstereceğim. Zaten peyote tekniğiyle yapılmış bir örgüyü uçtan uça birleştirmek son derece basit, çünkü şuradaki çıkıntılar diğer taraftaki girintilerle çıkıntılar birbirlerini tamamlıyorlar ve diktiğimizde kesinlikle anlaşılmıyor. Yani nereden dikildiği hiç belli olmuyor. O öyle güzel oturuyor ki bu Miyuki boncuklar. Güzel dikildiğinde asla belli olmayacak şekilde bir görüntüsü oluyor. Nereden birleştirildiği anlaşılmıyor. Şimdi son bir sıra daha örelim. Sonra ben bunu bir kere daha parmağıma ölçeceğim. Siz de kendi parmak ölçünüze göre ölçerek ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakıyorum, benim yüzük parmağıma burası şu şekilde denk geliyor ama girerken problem yaşarım belki diye iki sıra daha öreceğim. Biraz dar çünkü. İki sıra daha çabucak hızlıca örüyorum ve dikimine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi son sıramız artık.
Bu sizin için bir öğrenme videosu olsun. Sonrasında bunları, yani yüzükleri istediğiniz desende, istediğiniz renklerde ve incelikte yapabilirsiniz. Bunların çok daha kalınlarını görebilirsiniz. Pinterest'te çok fazla model var. Şöyle göstereyim. Dikim işlemine geçmeden önce şurada başlarken bıraktığımız bir ip vardı. Oraya bir iğne geçireceğim ben. Ve ipi yürüterek kaybedeceğim. Her ne kadar bunu burada düğümlemiş olsak da gevşeme ve sökülme ihtimali var. Ben her zaman bu ipleri yürütüp yok etme taraftarıyım. Direkt düğümden kesip yakmıyorum. Biraz netleşsin. İp yürütmeyi diğer bir videomda, pembe bileklik videomda, 3 renkli olan pembe bileklik videomda anlatmıştım. Boncuk almadan şu şekilde boncukların içinden, komşu boncukların içinden geçirerek ipimizi yürütüp karşı taraftan çıkarttım. Buradan kesiyorum dibinden ve yakarak yok ediyorum. Şu şekilde. Şimdi iki tarafı birleştireceğiz arkadaşlar. Dikme işlemine geçiyoruz. Bakın. Bu boncuklar bu şekilde birbirlerini tamamlayacaklar. Şimdi tamamlamaları için bir sıra daha örmem gerekiyor. Son sırayı ördükten sonra karşıdakilerle nasıl denk geldiğine bakabilirsiniz. Bizimkiler birbirlerini tamamlamadılar şu anda. Bir sıra daha ördüğümüzde boncukların girintileri ve çıkıntıları değişmiş olacak ve bu sefer tamamladığını göreceksiniz. Ben onu hiç hesap etmemiştim ama videoda bu şekilde olması daha iyi oldu. Tamamlamıyorsa birbirini boncuklar, girintiler, çıkıntılar, o zaman bir sıra daha örerseniz yer değiştirecekleri için tamamlayacaklardır. Aynen bu şekilde bakın. Şu an bütün boncuklar birbirlerini tamamlıyorlar. Şimdi bunları bu şekilde getirdikten sonra arkadaşlar Şuradan çıktı ipim. Hemen karşısındaki siyah ipten, siyah boncuktan geçiyorum. Boncukların hepsi siyah <laughs> aslında ama. Sonra bu taraftakinden geçiyorum. Bakın. Sonra karşısındakinden geçiyorum. Bir karşıdan bir bu taraftan geçeceğiz. En son karşısındakinden geçtim. Şimdi bu taraftakinden geçeceğim. Şuradan. Sonra tekrar karşıdaki bu boncuktan geçiyorum. Sonra bu taraftakinden. Zaten boncuklar yerlerine oturuyorlar. Gördüğünüz gibi karşısındakinden, bu taraftakinden de geçelim. Şimdi bunu geçirdiğimde gördüğünüz gibi nereden dikildiği asla belli değil. Şu boncuktan tekrar geçerek devam edeceğim. Çeviriyorum yüzüğümü arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İp buradan çıktı. Hemen karşısındaki boncuktan geçiyorum. Bunu geçirdikten sonra bir sıkılayacağım. Evet. Şimdi bu ikinci dikiş aşamasında tamamen bir sağdan ipimizi taşıdığımız gibi şöyle bir karşıdan, bir türlü tutamadım. Umarım görüyorsunuzdur. Boncuklar siyah olduğu için çok fark edilmiyor ama ipimizi karşı tarafa taşıyoruz. Zaten dikişimiz çok sağlam oldu. Yani tek kat örmüş olduk orayı da birbirlerine dikerken. İpimizi bu tarafa taşıdık arkadaşlar.
Şimdi artık örgümüzü bitiriyoruz, yüzüğümüzü. O yüzden bir ip taşıma daha yapıyorum karşı tarafa sağlam olsun diye. İpin çıkış yönünden sağındaki ya da hemen solundaki boncuklardan birine giriyoruz. Dışarıda ip görünmemesi için. Soldan geçeceğim. Şuradan. Miyuki'ye yeni başlayan arkadaşlar varsa yüzükle başlamalarını tavsiye edebilirim. Yüzükte çok küçük bir örgüde bütün işlemleri yapmış oluyoruz. Başlama, bitirme, belki ip ekleme. O yüzden denemelerini yüzüklerle yapabilirler. Dibinden kestim ipimi karşıya taşıdıktan sonra. Sonra yakarak yok ediyorum. Yüzüğümüz hazır bu şekilde. Şöyle göstereyim. Siz de kendi zevkinize göre başka modeller tasarlayabilir, yapabilirsiniz. Ben parmağıma takıp göstermek istiyorum. Evet. Kameramı alamadım. Evet arkadaşlar. Yüzüğümüz bu şekilde oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videom faydalı olduysa ne mutlu bana. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basarak bana bir beğeni bırakmanızı istiyorum. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.